Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
6 numaralı mor araba yolda gidiyor. Aa, bu ağacın dalı. Dikkatli ol. Bak, ağaç büyüdükçe dalı yolu kapatıyor. Acaba sarı araba geçebilecek mi? Hayır, dal yolu tamamen kapatmış. Ne yapacağız? Aa, <laughs> araba dalın üstünden atladı. Ama dalı yoldan kesinlikle kaldırmalıyız. Bize kim yardım edecek? Yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyorlar.
Yardımınıza ihtiyacımız var.
Ağaç yolu kapattı. Arabalar geçemiyor. Yolda trafik oluştu. Acilen bu dalı yoldan kaldırmalıyız. Kereste kamyonu güçlü manipülatör kolu ile dalı yoldan çekmeye çalışıyor. Olmuyor. O zaman dalı keselim. Makaslı asansör bir testere getirdi. Dalı dikkatlice kesiyoruz. Önce burasını, şimdi de bu dalı keselim. Bu da son parçası. Harika. Kereste kamyonu tüm kesilmiş dalları yoldan alıyor. Böylece arabalar yollarına devam edebilecekler.
Yardımcı arabalar büyük ağacın yol kenarında durması iyi olmadığını düşünüyorlar. Onu buradan söküp başka bir yere dikmeliyiz. Ekskavatör kocaman kepçesiyle kazmaya başlıyor. Ağacın köklerine zarar vermemek için dikkatlice kazmak gerekir. Biraz daha. Kereste kamyonu manipülatör kolu ile ağacın gövdesini sarıyor ve topraktan çıkarıyor. Ağacı parka dikelim. İşte buraya. Ekskavatör ağaç için çukur kazdı. İşte oldu. Sulama aracı geliyor. Ağaç yeni yerinde büyüyebilmesi için onu sulamalıyız. Ağaç burada çok daha iyi oldu. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar.